İstanbul'da dershaneleri görüyorlar, belli ziyaretler yapıyorlar zannedersem. Biraz onlardan da bahseder misiniz? Yani işin sosyal kısmından, hatta Isparta'ya, Barla'ya gidip Urfa'ya gidiyorlar. Oralarda neler öğreniyorlar, ne gibi geri dönüşleri var size?
Şimdi e, İstanbul'u geziyorlar.
Ya İstanbul'u da geziyorlar bildiğim kadarıyla, evet. Hı hı.
E, Sultanahmet Camisi'ne gitmişler. Orada namaz kılmışlar. Tabi malumunuz Hindistan'da öyle sakalı, cübbesi, şalvarı olmayanı ne arkasından namaz kılarlar ne de lafını dinlerler yani. Siz ona imanı Kur'an'ı anlatacaksanız kıyafetinizin düzgün olması lazım. Öyle Fransız kıyafetiyle siz şer-i şerifi anlatamazsınız yani. Anlatsan da dinlemez. Biz hakikaten ilk gittiğimizde İhsan abiyle biz gittik Lekno'ya. Orada sonra Mübeşşir, Muhammed Mübeşşir kendisi intibalarında yazıyor. Diyor bize dediler ki iki Türkiye'den iki tane misafir gelmiş. Gidin onları karşılayın, misafir edin. Biz gittik karşıladık, baktık böyle matruş yüzlü, kravatlı, mıravatlı. İhsan abi de oraya gittim, kravat da taktı. Hayırlısıyla. Pantolonlu Fransız kıyafetiyle gelmişler. E, Türkiye'den geldikleri için Türkiye'nin hatırına diyor İzzet ikramda kusur etmedik diyor bak şimdi. Kendi intibaları. Sonra getirdik diyor. Yerleştiler. Ertesi gün bize dediler ki bu Türkiye'den gelen iki misafirimiz bize bir seminer verecek. E, yönetimin yüzü suyu hürmetine biz de gittik diyor. Dinledik diyor. Bir baktık ki oho bizim beklentimizin çok far- farklı bir şeyler işliyoruz bu insanlardan. Yani bunların söyledikleriyle kıyafetleri çok uyuşmuyor birbirlerine vesaire. Sonra diyor üçüncü gün yine ders oldu, dördüncü gün ders oldu. Öyle bir dünyamıza bakışı da değişti her şeyimiz, ahiret bakışımız. Özet geçiyorum. Aynı gruptan gelen arkadaşlardan zannediyorum burada Nurtaşı'na mı gitmişler, bir yere derse gitmişler. Orada da evet, evet.
Genelde götürüyoruz çeşitli dershaneleri, hani İstanbul'daki yerleri görmeleri açısından.
Şimdi Yunus Aleyhisselam'ın dersi herhalde varmış hikayesi. Onlar da burada da o dersi veriyoruz onlara. Yani yani enbiya dualarını nasıl yaşamalıyız? Yani Yunus Aleyhisselam'ın, Eyüp Aleyhisselam'ın dualarını nasıl yaşamalıyız meselesinde. Şimdi bizim normal gene gelenek, e, geleneksel İslam kültürümüzde veya şeyimizde işte Yunus Aleyhisselam denize atılmış, balık yutmuş, sonra çıkarmış yaktığın ağacın altında hayırlısıyla kurtulmuş. Tamam, o dua onunla ilgili yani. Bizimle alakası yok yani. Sonra Üstad Hazretleri <laughs> gelmiş demiş ki ya kardeşim biz hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz.
Şimdi bu yeni bir şey. Onlar için de yepyeni bir şey yani. Eyüp Aleyhisselam'a bakıyor, diyor ki ya yara bere biz içimiz dışımıza, dışımızı içimize bir çevirsek ondan daha çok yaralı olduğumuzu göreceğiz diyor. Şimdi bunu görünce bu insanlar tabii orada da hakikaten çarpılıyorlar. Yepyeni bir ufuk açılıyor onlara. Şimdi adam diyor ki biz Sultanahmet'e gittik. Ya bakıyoruz imam sakalsız. Cemaati hepsi Fransız. Fakat camide öyle bir huşu var, öyle bir güzellik var. Ezanı dinliyoruz, perişan oluyoruz. Yani böyle bir ezan, böyle huşu içinde namaz kılan gençler. E kıyafetleri de bizim gibi değil. Bizim kıyafetimiz her şey İslami ama bizde o şey yok, huşu, hudu yok yani. Onlarda var diye. Bundan çok etkileniyorlar. Onun için dedim bunlar geldikleri zaman bütün Hazirun'a söylüyorum. Yani geldiklerinde onları karşılamak, otobüse iner, iner, inerken, binerken çantalarına yardımcı olmak. Yani biz, ben yetmişli yıllarda ilk bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş ikide Adıyaman Kahtalar Sayın Nurları tanıdık. İlk defa Adıyaman'a geleceğiz. Büyük şehir bize göre o zaman tabii. Allah rahmet etsin Mahmud abi, o diğer o yani memleketin ileri gelenleri nasıl bizimle ilgileniyorlar? Biz Allah Allah ya, normal köylü çocuğuyuz yani. Onların bir iltifatı emin ol dünyaya değerdi bizim için. Şimdi aynı şey Türkiye'nin dışından gelen insanlar için de geçerli. Ben biz Nur Talebeleri burada ev sahibiyiz. Ev sahibi olmamız hasebiyle de ev sahibi nasıl davranmalıysa misafirine öyle davranmamız gerekiyor diye düşünüyorum.